Sahte para basımını önlemek için kağıt paralara saklanan ilginç şifreler. Tabii ki gizli kalması gereken bir soru ama hangimiz merak etmedi ki? Evet, şimdi 2000'li yılların başında renkli fotokopilerin yeni yeni meşhur olmaya başladığı döneme gidelim ve kağıt paralara saklanan şifrelerin ortaya çıkışının ilginç hikayesini anlatalım. Cambridge Üniversitesi'ndeki laboratuvarlardan birine yeni bir renkli fotokopi makinesi gelmişti. Yakın zamanda üretilmiş ve muadilleri arasında en iyilerden olan bu makineyi denemek için öğrencilerden biri hemen bir banknot çıkardı cebinden. Gıcır gıcır olan banknotu makinenin tarama bölümüne yerleştirdi ve düğmeye bastı. Makina normal bir fotokopi işleminde olduğu gibi ses çıkardı fakat çıktı bölümünde paranın kopyası yoktu. Sahte para yerine para kopyalamanın yasa dışı olduğunu belirten bir uyarı çıktı birçok dilde. Peki nasıl oldu da makine bir paranın fotokopisinin çekilmeye çalışıldığını anlamıştı? Denemeyi yapan öğrenci paraya daha dikkatli baktığında üzerindeki minik çemberleri ve bunlardan oluşan desenin tekrarladığını gördü. Cebindeki diğer banknotlara baktığında çemberlerden oluşan aynı desenleri orada da gördü. Ama oradakiler resimdeki notaların içinde saklıydılar. Bu 5 çemberden oluşan desenin dünyadaki diğer bütün banknotların hem ön hem de arka yüzünde kullanıldığını anladı öğrenciler. Fakat farklı para birimlerinde renk ve biçimler farklı olduğu halde fotokopi makinesi bunu nasıl tespit edebiliyordu? Öğrenciler bu durumu anlayabilmek için önce boş bir kağıda sadece çemberlerden oluşan desenin aynısını çizdiler. Bunu yazıcıdan alıp fotokopisini çekmeye çalıştılar. Siyah beyaz çektiklerinde sorun çıkmamıştı. Ama çemberleri renklendirip çektiklerinde fotokopi makinesinden aynı mesajı aldılar. Fotokopi makinelerinin bu desenleri nasıl tanıdığı konusu halen gizemini koruyor aslında. Fakat Hindistan'daki Kamu Bankası'nın yayımladığı bir belgede çemberleri çıplak gözün görmediği bir renkte tespit eden bir mekanizmanın varlığından söz ediliyor.
Elbette bu gizli kalması gereken konu hakkında uzmanlardan bilgi almak oldukça zor. Ne konunun uzmanı bankacılar ne de bu makinenin üretiminden sorumlu imalatçılar konu hakkında ser verip sır vermiyorlar. Para üretimini gerçekleştiren merkez bankaları sadece bu önlemlerle de yetinmemiş. Adobe Photoshop gibi görsel düzenleme programlarında banknotlardaki görseller üzerinde oynamasını engelleyen şifreler de var. Fakat elbette bu kodların çıplak gözle görülemeyecek nitelikte olduğu düşünülüyor. Diyelim ki siz bir görsel düzenleme programında banknotların üzerinde çalışma yaptınız. Bu durumda program sizin yaptığınız işlemi kaydediyor. Yasal işlem yapıldığı takdirde de bu tür veriler gerekli yasal mecralarla paylaşılıyor. Sahte para basımını engellemek için Merkez Bankası'nın hangi teknolojik önlemleri aldığı henüz tam olarak bilinmiyor. Fakat tüm dünyadaki sahte para basma girişimlerini engellemek amacıyla birden fazla önlem aldığı şüphe götürmez bir gerçek. Bu denli şifreleme yöntemlerine rağmen her gün kalpazan haberlerini izliyoruz. Böyle olmasa siz düşünün. Asosyal Kütüphane olarak sizlere birbirinden değerli bilgiler ve içerikler sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şşş, Asosyal Kütüphane.